Şimdi böyle bir limitin var olmadığını göstereceğiz. Aslında sonsuza gidiyor ama sonsuz diye bir sayı reel sayılar sisteminde olmadığı için does not exist diyeceğiz. Yani var değildir. Çok kolay bir ispat. Diyelim varsayalım ki bu limit exist olsun. Assume. Olmayan ergi çok kullanılan bir metot. Limit x sonsuza giderken x exist. Şimdi şöyle bir yorum daha yapacağız. L'nin eğer varsa sıfırdan büyük olması gerek. Nedeni de şu. Şöyle bir lemma var. Fact diyelim ya da. If f of x her zaman sıfırdan büyükse o zaman bunun limiti de varsa sıfırdan büyük olur. Hangi noktada alıyorsunuz artık? Hani hangi noktanın çevresinde pozitifse o çevrede limit alıyorsanız orada da limiti pozitif olacak. Şimdi burada benim fonksiyonum her zaman pozitif değil mi? X benim fonksiyonum. X sonsuza giderken bu hep pozitif kalacak. Sonsuza baktığım için. O zaman bunun limiti de L sıfırdan büyük olmak zorunda. Şimdi diyelim ki limit var dedik. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Limit x sonsuza giderken x çarpı limit x sonsuza giderken 1 bölü x. Şimdi bunun var olduğunu ispatladık değil mi? Bunun var ve sıfır olduğunu biliyorum. Bunu da varsaydık L diye. Dolayısıyla ben bunların ikisinde var olduğunu biliyorsam limit kuralları ne diyor? Bunları beraber yazabilirsin diyor. Ama bu içerisi 1. Sabit fonksiyonların limiti de kendisine eşit. 1. Ama bak solda ne buldum? L çarpı 0 buldum. Onu da yazarsam eğer 0 olur. Ne buldum? 0 eşit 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 1. Contradiction. Yani çelişki. O zaman neymiş? Bu limit var olamazmış. Dolayısıyla limit kurallarını da kullanarak hani şeyi varsayabilir, şunu gösterebiliriz. Eğer limit x sonsuza giderken x üzeri n sonsuza gider, yani does not exist olur. Orada ne diyeceğim? Eğer limit x üzeri n x sonsuza giderken varsa o zaman yine ne yapacağım? Bildiğim başka bir limitle yapacağım. Assume şöyle diyelim. Yani aynı mantık ispatın, yukarıdaki ispatın. Şu limit L olsun. E yine bunun pozitif olduğunu bileceğim. Şimdi niye pozitif olduğundan bahsediyorum filan. Aslında pek bir önemi yok, değil mi? Hani burada sıfıra çarpacağım, burada sıfıra çarpmayacağım. Bir önemi yok aslında, şu koşulu koymamın bir önemi yok. L olsun. O zaman ne olacak? Yine yukarıdaki mantıktan. 0 eşittir. Limit x sonsuza giderken x üzeri n çarpı. Bu arada n burada sıfırdan büyük bir sayı. Limit x sonsuza giderken 1 bölü x üzeri n. Bunu böyle neden yazdım? Çünkü bu limitin var olduğunu varsayıyorum. Bu limit zaten var ve sıfır. Bunu gösterdik, ispatladık. Dolayısıyla bunların çarpımı 0 çarpı L'den 0 olacak solda. Sağda ben bunları içeri alacağım. İkisi de var olduğu için limit kurallarını kullanıyorum. X üzeri n çarpı 1 bölü x üzeri n. Bunlar birbirini yok edecek. 1. Sağda da 1 elde edeceğim. Yine 0 1'e eşit contradiction'ı, çelişkisi elde ediyorum. Yani ne demek bu? Demek ki bu limit gerçekten yok. Sonsuza gidiyor. Bunu bilmiyorum. Hani sonsuza gitse de gitmese de does not exist olduğunu gösteriyorum ama.